Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugünkü tarifim muhallebili havuçlu kek. İlk olarak karıştırma kabının içerisine iki adet yumurta ve bir çay bardağı toz şekeri alarak köpürene kadar karıştırıyorum. Bugün bu tarifi tart kalıbında hazırlayacağım. İsterseniz küçük borcamda da hazırlayabilirsiniz. Köpürdükten sonra içerisine yarım çay bardağı oda ısısında süt, ardından çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve çok az daha karıştırıyorum. Az malzemeyle oldukça lezzetli bir tarif oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Ardından üzerine bir buçuk su bardağı un ve bir pakette kabartma tozu ekliyorum. İlk olarak bir su bardağı un ekliyorum ve daha sonra yarım bardak un ekleyeceğim. Çünkü miktar arkadaşlar yumurtanın büyüklüğüne göre değişebiliyor. Bazen bir veya bir buçuk su bardağı un yeterli. Üzerine rendelemiş olduğum bir su bardağı havuç, ardından yarım çay bardağından biraz fazla ceviz, bir tatlı kaşığı da toz tarçın ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu tarifte vanilya kullanmıyorum arkadaşlar. Tarçının, havucun tadının gelmesini istiyorum. Tabi tercihen kullanabilirsiniz. Vanilyayı muhallebisinde kullanacağım. Kekimin kıvamı bu şekilde olacak. Eğer cıvık olursa üzerine biraz daha un ilave edebilirsiniz. Ama bir bir buçuk su bardağı un yeterli oluyor. Tabi miktar arkadaşlar unun kalitesine göre değişiyor. Tart kalıbını yağlayın ve bu harcın tamamını ekleyerek birkaç defa masanın üzerine vurun. Önceden ısıtılmış yüksek derece fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişirin. Ve fırından çıktı. Kenarda soğumaya bırakıyorum. Muhallebisi için küçük bir tencerenin içerisine iki buçuk su bardağı süt ekliyorum. Ardından yarım su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı dolusu un, bir yemek kaşığı dolusu nişasta. Tamamen un ve nişasta dağılana kadar karıştırıyorum. Daha sonra ocağın üzerine alarak kıvam alana kadar karıştırarak pişiriyorum. Ve ocaktan aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı bu şekilde. İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir paket de vanilya ekleyerek karıştırıyorum. Yağ eriyene kadar devamlı karıştırın. Lütfen buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorum ve fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Çayın yanına beş dakika içerisinde hazırlayacağınız kolay tariflerden bir tanesi. Kekiniz fırında pişerken muhallebiyi de isterseniz hazırlayabilirsiniz. Zaten bildiğiniz üzere iki üç dakikada muhallebi hazır. beş dakikanın sonunda tartımı ters çevirerek uygun bir servis tabağına alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle yapışmıyor arkadaşlar. Hazırlamış olduğum muhallebinin tamamını üzerine döküyorum ve en az yarım saat kadar dinlendiriyorum.
Görüntüsü, tadı harika oluyor arkadaşlar. Daha sonra üzerini istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben biraz havuç rendeliyorum ince rendeyle. Ardından biraz ceviz parçaları ve iri cevizlerle süslüyorum. Tamamen sunum sizlere bağlı arkadaşlar. Ben on dakika sonra servis yapmayı tercih ettim. Tabi daha fazla da bekletebilirsiniz. Muhallebi o şekilde daha da sertleşiyor. Kıvamı, dokusu harika oluyor. Mutlaka sizler de deneyin ve yorum ve görüşlerinizi bizimle paylaşın. Lütfen buraya kadar izlediysen tarif hakkında yorum ve görüşlerini yazmayı unutma. Kanalımda ne tarz tarifleri görmek istiyorsan yorumlarda belirtirsen sana daha güzel ve farklı videolar hazırlayabilirim. Ve kıvamı, dokusu bu şekilde arkadaşlar. Mutlaka sizler denemelisiniz. Herkesin çok seveceği harika bir tarif oluyor. Deneyenler tadına bayılıyor. Dokusu, kıvamı da bu şekilde. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.